Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu'nun ikinci bölümüyle sizlerle beraberiz. Hoş geldiniz. Bugün ilk bölüm çekmiştik arkadaşlar. Kaldığımız yerden e, video dışında oynamadım. Aslında oynayacaktım ama oynamadım. O takımda kimse online değil mi ya? Ya bu yönde aslında takım bakalım arkadaşlar. Doğru düzgün bir takım yok mu ya? Takıma bakalım. Hmm. Takım kursak mı acaba ya? Bakayım şimdi, şimdi kimse gelmez, patlar kafamıza. Çantacılar bir. Oha. Adam birinci sırada. Aziz istifa. İsme bak. Kral Pençe. elli dokuz milyon. Oo iyi. Şu Alfaker nerede? Abi. Bak çantacılar işte. Mesela adamlar çanta toplamak için giriyor oyuna. Takım yani çanta toplamak için topluyorlar. Çantayı topluyorlar, sonra takım bırakıyorlar. Hmm, vatansever'de Kral Türk'te şey nerede bakalım? Belki ee, yok şey, bir dakika. Sezon e, o adam takımla değil. Alfaker'e ben Alfaker'i tutuyorum. İkisi yarışıyor da şu Fatih Bey nasıl on üç milyon taraftar oldu anlamıyorum ben ya. Adam var ya, ilk sıraya yerleştiğinden beri bir gram ilerlemedi. Az bir şey yani. İlk geldiğinde on üç milyon iki yüz elli bin milyon taraftarı vardı. Alfaker'in on milyon vardı. Adama baksana, üç milyon taraftar yaptı. Sekupat da öyle, onda yedi milyon vardı. Fatih Bey nasıl o oldu anlamıyorum ya. Adam hiç oynamıyor. Tahsin Troll K. Budur meydan. Sen kalacak mısın lan? Neyse arkadaşlar, e, bir maç yapalım vardı bakalım. Girebildik mi takıma? Yok, zaten giremedik. O zaman bir maç yapak. Ha, hangisine girsek? Neyse ateş topta girelim. Her zaman benim girdim tabii ki de. Hmm. İleride orta adam çıktı yani. Bol şans kardeş. İyi olan kazansın. Tamam mı? Aynen aynen. Neyse. E, evet iyi olan kazanıyor. Böyle bir kural ekledik. <laughs> Ya abi ya. İyi olan kazandığı için sana ilk golü ben atacağım. Gel gel. O topa vurma, ben golü atayım. Evet, iki sıfır oldu. Çok iyi. Çok iyi. Şu sarı kart meselesini hiç sevmiyorum. Geçen video demiştim arkadaşlar. Bana çok saçma geliyor yani. Seven arkadaşlar olabilir ama.
Aslında yani mantıklı ama yani ben sevmiyorum. Ne bileyim yani. Saçma demeyeyim de yani. Sevmiyorum ben. Doğru, fazla da kalede durmamak lazım. Yoksa yani nasıl gol atacak ki adam. Mantıklı bir şey aslında ama. Ben sevmiyorum yani. Mesela adam sana sarı kart verecek. Şey yapıyor. O küçük kaleye. Orta sahaya gidiyorsun ama gene de geçmiyor. Orada beklemen lazım. Yani bir yandan iyi bir yandan kötü gibi. Bazen rakibe de aynısı oluyor ya. O yandan yani iyi geliyor. Uf, iyi döndü. beş üç oldu. Ee, şu an var ya adam artı şey yoksa ben on saniye kala maçı kazanıyorum. Artı zamanı yoksa tabii. Hmm, neyse. Haydi haydi. Uf, tamam, maç bizde. Maç garanti bizde. Bak şimdi. dokuz tamam. Bitti. Maç bizde, kazandık. Bak. Bak bundan bahsediyorum. Ortaya gittim. Vur. İyi olan kazansın. Evet arkadaşlar, e, ilk maçımızı kazandık. Ama takıma giremedik. Hmm. iki yüz kırk yedi taraftarı iyidir yani. Hmm. Evet arkadaşlar, ikinci hesap dedim. Benim ikinci hesap bu. Bakın Biraz Crying. Bir de bunda takım kurduk King'ler burada diye. Elas'la maç yapmıştık zaten, biliyorsunuzdur. Hesap. Ee, burada takım kurduk Elis'in şeyinden. Ee, bu benim ikinci hesap mesela, bakın. sekiz yüz taraftar var yani. Bunu da bir arkadaştan almıştım, benim bir tane arkadaşım. Şöyle bir şey yazacağım ya. Böyle arkadaşlarım oluyor bazen arkadaşlar. Musalay. Oo. Tövbe tövbe. Arkadaşlar. O kızı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ee, şey yapmıştı, küfür etmişti bana, şey takıma girmiştik. Bize küfür ediyor. Ama küfür etmeyin arkadaşlar. Oyun için küfür ediyor. Yani mesela şu var mesela, bak bu. Ya bu küfür değil aslında yani, kızdığın zaman adama diyorsun mesela bunu. <laughs> Adam mesela bana hayır diyor. Abi onu küfür olsun diye yapmıyorum. Mesela sinirlendiğim zaman sinirlendiğimi göstermek için onu yapıyorum mesela. Yani ben küfür olarak ayıklamıyorum ama adam mesela takıma girmiş. Bana ana avrat düz gidiyor yani. Sövmeyin arkadaşlar. Oyun için yani. Oyun için sövüyor. Bence değmez.
Neyse şu maçta bir kazansak. Hadi ye. Ya. Yok abi, onu göstermek için. <laughs> Adam hala maçın başında şey diyor bana. Çok iyi. Çok iyi oldu. Hadi şimdi öne geçersek çok avantajlı oluruz, evet. Şu an çok iyi. Tam istediğim gibi gidiyor maç. Hayır hayır, kalem büyütecek. Büyütmedi. İşte bu. İki farklı öne geçtik. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Gol yemememiz lazım. Evet evet evet. Şu an var ya rahatladım abi ya. Ee, hayır hayır. Of be. Olsun olsun, gene öndeyiz. Ya abi dayanmamız lazım. Zaman geçirmemiz lazım bizim bir şekilde. Uf, çok iyi oldu. Ve kaçtı adam. Yani adam bir özel güç üzeri gitti kaçtı. Bir maçta yapar mıyız arkadaşlar bakalım. Yaparız, bir maçta yaparız. Bir maç daha yapalım. Nerede şunun taraftarı kaçtı ya. Gene sıralama. Oo, ben taraftara bakmadım ya. Neyse şu maçı da kazansak çok iyi olur ya. Uf, bayağı iyi oldu. Şu maçlarımızı kaybetmişiz ya. <laughs> Bir de kaybetmiştik. Noob gibi oynuyoruz ya. Arkadaşlar bir ara seriye bağlıyorum. on bine kadar gitmiştim yani. dokuz bin, dokuz bin beş yüzdü. Bir maç daha kazansam on bin olacak. on bine çıkamadım. Bir türlü çıkamadım. Bir maç daha kazansam seriye bağladım var ya. üç binden seriye bağladım. dokuz bine kadar çıktım. Sonra bir düşmeye başladım. Geldim altı bine. Yani seriye bağlıyorum. Ya düşüş ya çıkış. Ya düşüş serisi ya çıkış. Ya of. Bak şimdi kaleden ayrıldım. Bizim taktik gitti. Ben gol atardım belki oradan. Ya of ya. Ya. Sakat. Hiç sevmiyorum var ya, en sevmediğim şey oyunda. Yok ya abicim, gel de al topu istersen. Geliyor mu? Gel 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 gel. Zaman geçsin geç geç. İnşallah kalem büyütmez. Bak kendi kalesine gol atıyor. Hayır atmadı. <laughs> Abi sen oradan gol atamazsın. Tamam güzel zaman geçti. Benim için daha iyi. Ben yeniyorum. Hani ne fark etti şimdi?
Tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. üç, iki. Ya artı zaman ekliyor ya. Bir de oyunda en sevmediğim özellik bu. Artı zaman. Hiç sevmiyorum. Kendim de kullansam hiç sevmiyorum bu özelliği nedense ya. Artı zaman hiç sevmiyorum. Abi hayır, on saniye dayanmam lazım. on saniye. on saniye, on saniye dayanamayacağım. Abi hayır, çok kötü oldu, hayır. Heh, tamam. Ya abi oha, adam nereden gol attı gördünüz mü arkadaşlar? Abi gol atan maçı kazandım. Abi hayır, geçme o tarafa. Hayır abi. Abim ne yapıyorsun? Bana gol mü atacaksın? Yapma abim. Abim yapma abim, ben kazanayım ne olur. Sen de tabii sen de kazanmak istiyorsun. Ama bu maçın tek bir kazanan olacak. O da ya sen ya ben. Hadi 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 abim yapma, abim yapma. İşte bu be, bu kadar. Bu kadar ya. Kalp krizinden gidiyordum bildiğin <laughs> arkadaşlar. Bildiğiniz kalp krizinden gidiyorum şu anda var ya. Gitmiş de olabilirim yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka bir bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bye bye.